Herkese merhabalar. Bugün 61 yaşında PSA yüksekliği ve muayenede kanser şüphesiyle gelen bir hastamızda MR sonucu ile birlikte MR füzyon biyopsi işlemi yapıyoruz. Bu işlemde hastanın çekilmiş MR görüntüsündeki şüpheli lezyonları anlık ultrason görüntüleriyle birleştirerek en doğru ve kesin şüphe olan yerlerden biyopsi alma imkanımız oluyor. Böylece de tanı şansı ve oranı çok yükselmekte olup yanlış tanılar da önlenmiş oluyor.
Tamam. Multiparametrik MR sonucunda aldığımız MR görüntülerini biz kendimiz Dynacat adındaki bir yazılımımızla inceledik. Radyolojinin verdiği rapor doğrultusuyla ve paralel birinci lezyonumuz, tespit ettiğimiz birinci lezyon bu. Şimdi ikinci lezyonumuzu göstereceğim. Nispeten daha ufak bir lezyon. Üçüncü lezyonumuz da bu. Üç lezyonumuzdan da birazdan nokta atışı hocalarımızın takdirinde 3 ya da 4 tane biyopsi alacağız. Yaklaşık prostatın büyüklüğü 60 cc.
İşlemimiz günübirlik bir işlem olup yapılan bu biyopsi sonrasında hastamız aynı gün taburcu olup günlük yaşantısına dönebilmektedir.